Evet sevgili Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on sekiz yirmi dört Ağustos arasında sevgili Başakları neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane de minnoş desteden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım sevgili dostlar. Ve başlamadan önce <clears throat> sorularınızı hazırlayın sevgili dostlar. Türkiye saatiyle pazar günü yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında olacağım. Beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum. Hadi bakalım ilk iki kartımızla başlayalım. Sevgili dostlar, vay, tılsımların onlusu ve kılıçların yedilisi. Bu dönem aile işine dahil olabilirsiniz sevgili dostlar. Maddi anlamda destek bekliyorsanız aileden destek diyor. Ee, aynı zamanda miras, veraset, bunlarla alakalı bir takım işlerle uğraşabilirsiniz bu dönem sevgili Başaklar. Tarihi bir yerlere gidebilirsiniz ziyarete. Başka ülkelerde olabilir bu. Tatil amaçlı, genel kültür amaçlı sevgili dostlar. Veya buralardan sizlere birileri gelebilir. Diyor ki bu dönem küçük eşyalarına çok dikkat et. Ee, sevgili Başak, kaybetme olasılığın çok yüksek. Yani bu telefonun olur, kulaklığın olur, evin anahtarı, arabanın anahtarı, dikkat diyor. Aynı zamanda bu dönem bir takım kişilere karşı taktiksel ve stratejik olman lazım. Eğer bir partnerin varsa dikkatli ol. Çünkü senden bir şeyler gizliyor olabilir diyor kartlarımız bizlere. Aynı zamanda sevgili dostlar diyor ki aşk konusunda birazcık dikkat. Çünkü karşı taraf tarafından ghosting'e uğrayabilirsin. Yani istediğini elde edene kadar aşkım, sevgilim, çiçekler, böcekler sizi yükseltti, yükseltti, yükseltti. Bir bakmışsınız bir anda puf kaybolmuş gitmiş. Aynı zamanda sevgili dostlar bu dönem kesinlikle ama kesinlikle kaba tabirle der ki çeneni kapalı tut sevgili Başak. Çeneni kapalı tut çünkü e, bu dönem annen, baban, çocuğun, karın dahil planlarından kimseye bahsetme. Bırak olduğunda insanlar kendileri görsün der bizlere kartlarımız. Çünkü kötü enerjiye uğrama potansiyelin çok yüksek. Bazen insanların çünkü içinde sevgili dostlar kötülük bile olmayabiliyor. Ama düşüncesinde inş, ya umarım olur gibi kelimeler geçtiği zaman yandınız. Hadi bakalım geldik en eski desteğe. Kupaların ası ve ay kartı sevgili dostlar. Bir, sağlık konusunda iyileşme. İki, diyor ki yeni duygular, yeni maneviyat. Diyor ki o kadar mutlu olacağın sürprizlerle karşılaşırsın ki bu mutluluğu beş duyu organınla hissedersin. Yani inanılmaz aşırı mutlu olacağın bir takım olaylarla karşılaşacağın dönem. Ee, Sevgili Başak diyor kartlarımız bizlere. Aynı zamanda hmm, evlilik teklifi, evlilikle alakalı planlamalar sevgili dostlar. Eğer evliysen de diyor ki ilişkide sevgi saygının çok daha ağır basacağı bir dönem. Bir takım konularda diyor ki adım atmakta acele etme çünkü dumanlı görüntü, bir netlik yok. Netlik olmasını bekle veya netliği kendin yarat. Yani sağ tarafa geç, sol tarafa geç, konsantre noktanı değiştir. Farklı açılardan bak olaylara. Eğer net olarak görürsen adım at. Bir takım olayların senin için diyor yavaş ilerleyeceği bir dönem ama sonunun güzel olacağı bir dönem. Aynı zamanda çocuk haberi alabiliriz sevgili dostlar. Bu dönem hmm, özellikle tuz kullanmaya dikkat edin sevgili dostlar. Yani tuz kullanma derken bu şey olabilir. Evinizin kapı girişine tuzdan bir çizgi çekebilirsiniz. Negatif insanların gelmesini etkiler, engeller. E, bolluk bereket için gece yatmadan önce elinize bir avuç tuz alıp eriyene kadar avucunuzu ovuşturup elinizi onunla yıkayabilirsiniz. Negatif enerjiden kurtulmak için. E, çünkü çok fazla negatif enerjiye maruz kalabilirsiniz bu dönem sevgili dostlar. Hadi bakalım geldik minnoş desteğe. Aynı zamanda annelik içgüdünüzün ağır basacağı bir dönem. Kontrolü ileride kaybedebileceğiniz hatalar yapmayın diyor. Çocuğunuzdan alakalı. Aşırıya kaçma diyor yani. Bakalım <clears throat> minnoş destemize. Kupaların şövalyesi, tılsımların ikilisi sevgili dostlar. Bu dönem su grubundan yengeç, akrep, balık birileriyle romantik bir şeyler yaşanabilir. Romantik bir buluşma, date'e çıkma sevgili dostlar. E, bu dönem diyor ki herhangi bir konuda kesinlikle ama kesinlikle kalbinin sesini dinle. Ama bu dönem söz vermemeye çalış sevgili Başak. Çünkü senin elinde olmayan sebeplerden dolayı hayat planlarında değişiklikler olabilir. Bu yüzden de sözünü tutamayabilirsin. Aynı zamanda diyor ki bu dönem önceliklerini düşüneceğim bir takım e, olayları tartacağım bir dönem. E, ve şanslı değişim. Bu şanslı değişime de çok çabuk ayak uyduracağımız bir dönem sevgili Başaklar için. Evet sevgili Başaklar, sizler için on sekiz yirmi dört Ağustos arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ağustos ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Sevgili dostlar, pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.